İran Cumhurbaşkanı'nın niçin katliamını yaptılar? Biliyor musunuz? Yok, e, herkes bir yorum atacak. Değil değil. Adamcağız iyi de olabilir, kötü de olabilir ama insanlık adına bir seslenişe geçti. İnsanlık adına bir seslenişe geçti. Dedi ki ya, dünya liderleri hepimiz bir araya gelelim dedi. Dünya ekonomisi çöküyor dedi. Dünya maddi manevi çöküyor. Bu çöküş de hayra alamet değil dedi. Hep birlikte bu konuyu araştıralım. Yani birbirimize düşmeyi bırakalım dedi. Çünkü insanlık yok oluyor dedi. Adamın katliamını yaptılar. Niçin? Örneğin vurulan aşılarla dünya ülkeleri, dünya liderlerinin liderliği gidiyor. Ve halk, her dünya ülkesinin lideri kendi halkını kurban olmaya, kurban olarak vermeye rıza gösterdi ve adamın katliamını yaptılar. Türkiye dahil. Adam doğru söyledi. Dünya çöküyor ve bir şey var dedi. Bunu da bilinçli bir şekilde her dünya ülkenin lideri kendi halkını kurban olarak verdiği ortaya çıkacaktı ve ipin ucu Türkiye'ye çıkacaktı. Yani başka bir şey dememe gerek yok.